Değişim aşkıyla yanıp tutuşan çok değerli Sultanbeyli hemşerilerim. Gelişen Türkiye'ye rağmen kabuğunu kıramayan Sultanbeyliğimiz için vatandaşlarımızın desteğini de arkamıza alarak bu yola hep birlikte çıktık. 30 yıldır Sultanbeyliği'nde ikamet eden ve bütün yatırımını bu coğrafyaya yapan bir kardeşiniz olarak bu kabuğu kırmak için neye ihtiyacı olduğunu ve nasıl yapacağımızı en iyi bilenlerden biriyim. Amacımız kesinlikle kırıp dökmek, ötekileştirmek değildir. Bu ilçede taş üstüne taş koyan kim varsa hepsinden Allah razı olsun. İlçemizin sarı çamuru paçasına değmiş samimi bir birey olarak Cumhurbaşkanımız yani liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın demokrasinin çekirdeği olarak nitelendirdiği muhtarlık görevini bir dönem üstlendim. Görevde kaldığımız sürece gücümüzü hep sizlerden, halktan aldık. Ve muhtarlığını yaptığımız Adil Mahallesi'ni İstanbul genelinde parmakla gösterilebilen bir mahalle konumuna hep birlikte getirdik. Ve şimdi diyoruz ki sıra güzel ilçemizde, Sultanbeyli'mizde. İlçemizi hak ettiği konuma birlikte hep beraber getireceğiz. El ele verirsek, birbirimize sımsıkı kenetlenirsek, Allah'ın izniyle istediğimizi almamamız için hiçbir neden yoktur dostlarım. Cefakar Sultanbeyli halkına hizmet için çıktığımız bu kutlu yolculukta Rabbimizin ayaklarımızı doğruluk üzerine sabit kılması en büyük duamız ve temennimizdir. Hepinizi en derin saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.